Lan okullar tatilmiş. Ne zaman? 16 Mart'ta mı? Ya 4 gün var. Ya. <laughs> Ya. Bol bol video. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Roblox'umuzda arkadaşlar bir kişiyi nasıl engellersiniz bunlara bahsedeceğim. Ya da Discord'da ve Roblox'ta göstereceğim. Şimdi eğer arkadaşınız ya da başka birisi ise adını yazıp bulabilirsiniz. Eğer arkadaşınızsa bakın profiline gireceksiniz adamın arkadaşlar. Bak adamın profiline gireceksiniz arkadaşlar. Ben mesela kimi engellesem ya da engellemeyeceğim, bir dakika. Sadece deney olarak göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın search kısmına ne yazıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Search kısmına istediğiniz kullanıcı adını yani engelleyeceğiniz kullanıcı adını yazın arkadaşlar. Ben buraya ne yazacağım? Mesela Roblox'u engellemeye çalışalım bir. Players kısmına geliyoruz arkadaşlar. Sakın engellemeyin Roblox'u. Ben göstermemek için diyorum. Yoksa Roblox size ban atar. Ban atabilir, riski falan var. O yüzden siz kesinlikle Roblox'a engel atmayın arkadaşlar. Roblox istediği her şeyi atacak arkadaşlar. Mecbursunuz yani. Yoksa hesabınız risk altında olur. Direkt Roblox ban falan bilir. Gerisini bilmiyorum. Roblox burada değil mi arkadaşlar? Sağ tıklayıp bağlandığı yeni sekmede aça basıyorum. Bir mi? Arkadaşlar size garip bir şey göstereceğim. Roblox'un profilindeki bu numara 1 gibi gözüküyor arkadaşlar. 1. 1 ne lan? Ya Roblox'un işte numarası 1. Acayip bir şey lan. 1 diye numara mı olur gençler? En az böyle 2, 3, 4, 5 falan 6 falan yani. Bir. Şimdi şöyle hemen video devam ediyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi engellemek için arkadaşlar profiline geldik değil mi? Bakın bu 3 nokta kısmına tıklıyoruz arkadaşlar ve Block User kısmına basıyoruz ve Roblox ban yani şey engelleniyor. Şimdi bunu bir de şeyden göstereyim. Söyleyin. Nereden göster? Discord'dan evet. Şimdi engelleyeceğiniz kullanıcı var ya arkadaşlar. Engelleyeceğiniz kullanıcı sağ tıklayıp engelle kısmı var. Buraya basıyoruz ve engelle butonuna bastıktan sonra bak bu kullanıcı engeli kaldır. Ben engeli kaldıracağım şimdi, bir zarar yok. Ama daha çok spam atmaya çalışırsa engeli açacağım. Ben engel açmak için de tekrar buradan engeli kaldıra basıp kaldırabilirsiniz.
Aynı şekilde Roblox'a da geçerli. Unblock user yazar. Unblock. Burada block yazarsa burada yanında da unblock yazar arkadaşlar. Un demek yani tekrar geri alma gibi bir şey. Yani tekrardan hesabımıza kavuşma gibi bir şeyler olabilir. Bu şekilde. Arkadaşlar, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bak. Bye bye.